Aga parayı banka hesabında tutacaksın. Orada tutmayacaksın.
<laughs> Yastık altına tutuyorum. 1 milyon dolar verir.
<laughs>
Doğru.
Hocam dikkatli ol. Dikkat et, dikkat et.
Ben zaten güvenliğe girdim biraz korkudan. Çok dengesiz. Ya bak ya. Ya! Ya!
<laughs>
Aa! Aa!
Ne yapıyorsun birader sen ne yapıyorsun ya?
Ya! Ya! Senin ben binemiyor mu ben bu arabadan?
Bu nasıl bir harekettir ya? Ne yapıyorsun abi?
Ya ben ne yaptım ki? Senin yüzünden pezevenk geldin önüme.
Oğlum ben güvenliğe geçip fren yaptım. Sen niye panik oluyorsun?
Ben çarpıyordum durması şey kırma.
<laughs> Sonra gelip bana niye vurdun?
Sana vurabildim mi ki?
<laughs> Canın şey, yüzde kaç hasar?
Bakayım.
Lan lan lan!
Ha ben görmedim.
<laughs> %20 mi?
20.
Oğlum sen çok hasar alıyorsun ya. Hocam dikkat dikkat et dikkat et dikkat.
Bozulmaz yarrağı yeri. Ya bak ya!
<laughs> Şey gibi ya. İlkokul çocuğu gibi.
Yapma.
Kızıyor.
Ya yapmasana diyorum böyle öğretmenin yanında hiç sikinde değil ama.
Öğretmenin yanında bile saldıran genç. Çocuk. O çok şeyli bir çocuk.
<chuckles> Öğretmenin üstüne kusan çocuk Ahmet.
<laughs>
Çok taşaklı bir çocuk.
Oğlum insan öğretmen anlatır mısın şu hikayeyi? Milleti sıkmadan anlat.
<chuckles> Nasıl anlatayım?
Gereksiz detay verme. Olayı anlat yani sadece.
Ya, olay 3 cümlede anlatayım. Bir yolculuğa gidiyoruz.
<laughs> Ama biraz da can ver yani olaya. 5 cümlede falan anlat.
Ya Side'ye mi? Bir yere gidiyoruz. O şey gene dağ, şu dağ başı bir yerlere klasik.
Hop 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 hop. Oy. Oy. Oy.
Bak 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 bak.
Side'ye gidiyorsunuz.
<clears throat> Side'ye gidiyoruz işte şu klasik dağ şeylerinden birine. Orada da bir kenarda oturduk kahvaltı yedik. O börekte de mi bir sıkıntı varmış, bir bokluk varmış. Hepimiz de aynı böreği yedik. Ondan sonra işte o oranın yolları şeyli ya, dönmeli dönmeli böyle uzun uzun bir.
Saklıkent'e mi gidiyordunuz acaba?
Vallahi olabilir ya. Side, Aspendos bir yer daha. O dönmeli dönmeli yolun birinde bir viraja girdi adam. Çok uzun bir viraj. Döndü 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 bitmedi. Ya bak <chuckles> yine şey yapıyordum ha, sikeceğim ben de önüne kıracağım artık.
<laughs>
Dönerken artık o virajın en keskin yerinde birden herkes kusmaya başladı köpek gibi.
Oh ne yapıyorsun?
Allah!
Ne yapıyorsun?
Ah!
Ne yapıyorsun?
Ah! Aa, yerin altını görüyorum lan şeyden.
Birader. Neydi bu şimdi?
Ya senin önüne kırmak istedim de sen güvenlikteydin onu düşünmedim.
Oğlum.
Bir vur da kalkayım lan düzelirim belki.
Allah'ın bin belası. %56 hasar var.
Sana vurdum mu ben?
<laughs> Vurmadın. Ben oğlum keyfime durdum ben.
<chuckles> Aa, iyi lan bari amacıma ulaşmışım. Ya gel yol destek çağıralım bir de buraya da.
Oğlum, hiçbir şey olmadı.
<chuckles> Ya yalan <unintelligible> çağırıyorum.
Yol yardım çağır Allah'ım ya. Çağır. Bu neydi ya? Dijon mu?
Evet güzel. Ulan başladığımız yere döndük ya.
<laughs> GTA gibi amına koyayım.
Heh.
Ölüp ölüp hastanede doğuyoruz.
<chuckles>
Büyük virajda. Ne oldu büyük virajda?
Büyük virajda ya aslında nasıl oldu biliyor musun? İlk başta bir Hilal bir kız vardı. Onun bir midesi bozulmuş. Ya ben dedim araba gene kalkmıyor motor arızası. Kaç? 24
Tamir etmedim mi ki? Niye kalkmıyor?
dedim artık.
Alo.
Alo.
Ha.
Lan.
Alo.
<unintelligible>
Geliyor.
Ne oldu abi gelmedi.
Yok.
Şimdi tahmin ettim.
Devam et.
Ya ilk başta o virajı dönerken aslında kimsede sıkıntı yok. Belki de börekte de bir bok yoktur yani. O psikolojisi de olabilir. Dönerken böyle Hilal diye bir kız bir dur.
Sesin kötü geliyor lan.
<unintelligible>
Yaklaş, mikrofona yaklaş. Montajla uğraştırma hadi.
Bakıyorum indirme mi yapıyorum diye bakıyorum da. Ha tamam.
Ne yapıyorum?
Oğlum ben şu an mikrofon benim ağzıma yaklaştırabileceğim türden bir şey değil.
İyi şu an. Şu an iyi.
Ha tamam. Ne oluyor? Araba önüme kırıyor. Araba
<laughs> O ne lan öyle? Audi.
Abi gel yakalayalım.
<laughs> Aynen aynen. Amına koyalım onu hadi.
Sıkıştıralım onu gel.
Yürü oğlum yürü bas. Lan.
Şunu bas, şunu bas. Devam et sen.
Şerefsize bak.
Oğlum.
Şerefsize bak. Arkadaki adamla kapışıyorum oğlum ben. Kaldırma ittirdi beni orospu çocuğu.
<chuckles> Aga ben buna yetişemeyeceğim galiba.
Aga.
Oğlum şu an şey gibi hissettim. Lan burada da yağmur yağıyor. Arabanın içinde de yağmur yağıyor.
Orada yağmur mu ya?
Aynen.
Neyse ya konuya dön artık.
Gideceğim. Ha ha tamam.
Kız kusuyor.
O virajda işte Hilal denen kız böyle bir oldu böyle hepimiz birden döndük. Önünde de şey oturuyor. Yusuf diye bir çocuk oturuyor. Yusuf da çok severdim. Çok sakin bir çocuk. Yusuf'un suratına kustu.
<laughs> O suratına mı?
Şey kustu ama nasıl bak şimdi. Yusuf bunun üstünde önünde oturuyor. Öyle ne?
Üstünde oturuyor. <laughs> Üstünde mi oturuyor?
Önünde oturuyor. Aralarında şey var. Ne onun adı? Koltuk kafası var. Yani normalde suratına kusması imkansız bir olgu.
Evet.
Ama öyle bir kustu ki böyle yıkar gibi kustu. O şeyden böyle o koltuğun yukarısından çocuğun kafasına kusmuk döküldü.
Hocam hocam.
Hocam aman bak.
Evet. Anladım.
Tabii o öyle olunca Yusuf ilk bir durdu. Yusuf kusmadı. Yusuf helal olsun yani üstüne kusmasına rağmen dayandı çocuk. Yusuf'un yanında kız Yusuf'un kucağına kustu.
Yavaşla yavaşla. <laughs> Yazık çocuğa cimcik yapıyorlar amına koyayım.
O Mahmutcan vardı. Mahmutcan çok büyük kustu. Böyle şeye kustu direkt. Otobüsün koridoruna kustu. Biz de arkada ben, Muhammed, Ahmet, Furkan mı ne amına koyayım.
Hocam hocam ne yapıyorsun?
Ay ay.
Amına kodumu.
Aa!
Ya sikeceğim ama hız yaparsam bir daha beni siksinler. 95'e aşmıyor ya.
Ya Allah'ın bin belası ya. Yoluna bak, önüne bak ya.
Anlatırken heyecanlanıyorum.
<laughs> Oğlum bir direksiyonu kullan şu direksiyonu ya. Allah Allah.
Oğlum benim direksiyon zaten.
Ananı sikeyim hocam hocam hocam.
Hoppa.
<laughs> Ters şeritte adam varmış. Hocam geri gel hocam.
Aa! Ben de yaptım kaza.
<laughs> Hocam geri gel.
Geliyorum.
Oh my god. Nasıl mesaj atılıyor? <laughs> Hocam ya. Nasıl mesaj atılıyor?
Geliyorum.
Nasıl konuşuluyor? Hangi tuş?
Ç ya da B ile konuşuluyor ama.
Brother. Adam gidiyor. Adam %100 hasar aldı gidiyor. <laughs> Hocam bir gel benim halime bak ya.
Geliyorum.
<laughs> Adam oğlum of ya. Kesin ban yiyeceğim.
Geliyorum.
Report etti böyle. Durdu sessiz sessiz report etti kesin.
Muhammed gibidir o şeyde. Ya yeter be.
<laughs> Hocam vurma vurma vurma.
Yaptı şey piç orospu çocuk.
Vurma. Geliyor. Hocam. Sen bu sağ şeritteydin. Ben seni sollamaya çalışıyordum. Adam geldi. Bu noktada çarpıştık.
Çok büyük geçmiş olsun.
Benim %100 hasarım var. Adamda da bir %70 vardır.
Araba kalkıyor mu?
Araba kalkmıyor. Yol destek hadi.
Allah kahretsin.
<laughs> Dijon'a gidiyor zaten.
2 dakika yol gidemedik ya. Amına koyayım gene Dijon ya.
Kız, çocuk şeye kustu.
Mahmutcan koridora kustu.
Allah Allah.
Mahmutcan koridora kusunca mevzu şeye döndü böyle. Arap Baharı yayıldı her tarafa.
E.
Böyle yan koltuktakiler, ön koltuktakiler, herkes kusuyor. Şoför kahkaha atıyor ama böyle önde.
<laughs>
Aa kusuyorlar görüyorsunuz mu falan filan diyor. Öğretmen çünkü zaten Zübeyde Hoca'yı biliyorsun.
Aynen.
Hobi olarak bela okuyor bize. Müthiş bir karmaşa var. Herkes kusuyor böyle Zübeyde Hoca. Allah belanızı versin. Siz de zaten bir yolculuğa çıkılmayacağını biliyordum. Siz nasıl çocuklarsınız? Ufacık çocuğuz daha. 4. sınıftayız daha böyle.
<laughs>
Aha. Yok, sen kus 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 durdurdular arabayı en sonunda. Bizim arka kısım da hiç kusmuyor. Biz gülüyoruz arkadaki dört.
Ha.
Ama Ahmet bu durumdan biraz kötü etkilenmiş. Söylemedi de bize.
<laughs>
Dışarı çıkacağım şey dedi böyle klasik. O biliyorum böyle göbeğinin yanına koyuyordu ellerini.
Aynen aynen.
Bir hava alayım diyor hani böyle.
<laughs> Aynen.
Onu yaptı. Çıktı dışarı. Biz de böyle bakıyoruz camdan. Ben gene çok hani tam net göremiyorum çünkü arkalardayım biraz daha cama göre. Birden böyle Zübeyde Hoca ay dedi böyle. Zübeyde Hoca'nın önüne baktık. Önlük kusmuk.
<laughs>
Ahmet de ağzını tutuyor böyle. Ahmet olsa yine 0 verdi sözlüden falan. Ama nasıl kustu? Ahmet de ayı gibi kustu. Böyle mi kusulur ya? O şeyler çok iğrenç olacak ama şu sosis parçaları oluyor ya kusmuğun içinde.
Siktir evet.
Ahmet'te sosis parçalarının içinde kusmuk vardı. Bu kadar mı? Ne yedin ya?
Ay, Ahmet'in fotoğrafını falan koyayım diyeceğim de montajda unuturum buraları ya.
Bir de ayıp olan adama koy.
<laughs> Amına koyayım. <laughs>
Zaten adamın ismini verdik bir de adam.
Şöhret dünyasına ilk adımını atıyor işte adam.
<chuckles> <chuckles>
Kusarak. Ay, ay, sen kusmadın mı?
Muhammed helal olsun. Muhammed hiç kusmadı, hiç öğürmedi bile. Güldü sadece.
<laughs> Güldü bir de. Sen ne oldun?
Hadi bak ben midesizim. Bana bir şey olmadı.
<laughs> Midesiz.
Biz hani zaten senle bizim önümüzde adam ölse biz gene yemek yeriz ama Muhammed de öyleymiş.
Muhammed önünde biri sıçsa Formula 1 izler.
<chuckles>
Niye o kadar geridesin? Gel şöyle göreyim seni be.
Ben hasarımı tamir ettirmedim de.
<laughs> Gel seni göreyim biraz. Titiz şoför. <sighs> Kusmuk bok derken dışarıdan inanılmaz bir koku geldi ya.
<chuckles>
Çok kötü kokuyor ya.
Ya
Hoca hoca hoca. Hoca hoca hoca.
virajda gaza basmayınca insan gibi gidiyorum. Motor arızası ha ama. Bak bak bak.
<laughs> Çok tehlikeli hareketler.
Bak gidiyor bak. Ay adam var.
Allah. Allah. <laughs> Sinyal vererek geç değiştirdi şeridini.
Ha.
Bana sinyal. Ay çok kötü kokuyor, sol yap. Sağ sinyal verme, sol yap.
Oğlum kedi.
Sol yapacaksın. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Hocam çok geçti artık %27 hasar ya.
<laughs> Öküz ya. <laughs> Ne öküz? Devam et, iyi var.
Ya ben solla sağ bugün pek ayıramıyorum neyse.
Sol dedikçe sağ yapıyor adam.
<chuckles> Şey ne diyor ki Şehsuvar sıçmış olmasın?
İnşallah sıçmamıştır.
Ama o kumu nasıl sıçar da?
Kumu azaldı ya. Hocam şehre gidiyorsun.
Ne?
Şehre giriyorsun ya.
Dümdüz şehirden geçelim, hiç içinde kalmayalım.
Tamam bas. Yok lan şehre girmiyormuşuz. Bak şimdi nasıl manevra. Bak şimdi. Bak.
Ben vallahi fren yapmasam yarrağı yiyorduk bak.
<laughs>
115'ten 80'e düştüm amına koyayım.
Korna bastılar bize.
Evet. Biz o Audi'yi yakalayacaktık. Yalan oldu. Ananı
Hadi bastı gitti oğlum.
El freniyle zor durdum lan. Şu kadar yola.
Ben duramadım duramadım. Devam et.
Ulan paralı yollara para vermekten amına koyayım büyük taşısaydık bari arkamızda.
Ulan hala da geçmemiş adam.
<chuckles>
Öküz arabası ya nasıl geliyor? Şeyimi hatırlıyor mu benim? <laughs> Buradaki inanılmaz manevramı.
<chuckles> Harbiden ha, o ne? Oğlum o gün videoyu çeksek çok fena malzeme çıkardı.
Sonuç olarak arsa almanın bayağı bir şeyi var.
Arsa ya şimdi tabii şey de yapmak lazım canım. Mesela örnek veriyorum. Daha güzel bir fırsat çıkar karşına. Ev alırsın ama arsa küçük para verip de almak için birebir yani 20'ye 30'a da arsa bulursun. Hatta 4-5 arkadaş birleşsinler mesela.
130'luk arsa alsınlar. Ona göre pay alırlar sattıklarında.
Şimdi bak bir konuya daha değinelim.
Hı hı.
Mesela o Mercedes Vito alıyorsun. Onların bir de ticari olduğu için vergileri düşük.
Evet.
Vergi mesela o öyle bir arabada %60 %90 falan olacağına vergisi onun kaç? Önüme gel artık ya.
Tercih meselesiymiş gibi söylüyorsun.
<laughs> Gelmiyorsun. Ben 70'le gidiyorum, sen de 70'le gidiyorsun.
<chuckles>
O arabaların fiyatlarını tam bilmiyorum ama vergisi düşük yani. %15-20 diye biliyorum vergisini en son bu yeni yasayla. Ya şey alıyorsun ondan örneğin 80-90 bin lira. Kiralıyorsun şirketlere. O şirketler onu işletiyor böyle VIP taksicilik yapıyorlar. Ne bileyim VIP öyle havalimanına 7/24 transfer falan. Öyle öyle işletiyorsun. Aylık 1500-2000 getiriyor sana. Belki daha azdır, biraz daha azdır ama getiriyor yani.
İşletiyorsun derken alıyorsun sen yapmıyorsun ama adam yapıyor.
Alıyorsun, kiralıyorsun başkasına.
Dev yere ananı sikeyim dikkat et buradan dikkatli dön.
Ben iyiyim de sen iyi misin?
Bir şey yapabilirsin. Ya bildiğin şey gibi bu. Devren dükkan vermek gibi.
Aynen devir ters ya alıyorsun, kiralıyorsun başkasına.
Dükkanın var. Aynen.
Başkası çalışıyor, sen aga parası olan daha da zengin oluyor özetle. <laughs> Yani para yatırıyorsun daha da zenginleşiyorsun.
Aynen öyle. Kapitalizm olayı öyle.
Ama paranı kazanıp kazanıp uğraşıp bir şeye harcarsan, para yapmayacak bir şey harcarsan bok gidiyor para.
Gidiyor. Aynen. O yüzden en güzeli gençken atacağım bir adımı zaten zar zor yani kaç yılda tek adım adım yani. Bir adımı tekrar ikinci bir adım atmak uzun sürüyor zaten. Erken başlamak lazım.
Aynen. Oğlum viraj çok şey, viraj çok şey.
Amına koyayım.
<laughs> Çok sert bir virajmış.
Artık tepki bile vermedim yani.
<laughs> Gördüm ben yavaşça vuruşunu. Dikizden seni izliyorum sadece. Yola bakmıyorum ben.
<chuckles>
Arkada aptal aptal geziyor. Şey su var gibi. Allah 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 Allah. <laughs> Of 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 of. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hocam? Ne yapıyorsun? Ne hocam? Ne yapıyorsun?
Oğlum ben sana çarpmadım ki amına koyayım.
Hocam sen ne yapıyorsun? Anam avradımı siktin lan, ne çarpma.
İyi bu bana olan olmuş demek.
Devam et, devam et. Devam et.
Basamıyorum basamıyorum.
Bas artık, geliyorum. <laughs>
Amına koydum 3 şeritli yolda geliyor götüme götüme korna basıyor.
Geliyorum, geliyorum, yürü.
<chuckles>
Aman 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 aman. Of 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 of.
Ya sen ne kadar şey bir kardeş oldun başımıza.
Ay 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 ay. <laughs> Dümen bozuldu.
%61 hasarla.
<laughs> Direksiyonun kaç hasar?
Ya birader düzgün iki yol sürmedik be. %61.
<laughs> Siktir, ne yaptın ki sen?
Sana çarp.
<laughs> Şimdi mi?
Ee,
Şimdi kaçtan yükseldi o?
37. Sen serseri misin?
Oy. <laughs>
<laughs> Nerede lan benim şeyim, levyem? Amına kodum %100 hasar.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet. Sen kaç aldın?
%14.
Tuh senin ben amına koyayım.
<laughs> Ne bileyim.
Sen niye bu kadar az alıyorsun?
<laughs> %100. Gidiyor mu araba?
Önüme kıran sensin.
Araba gidiyor mu?
Bu gidiş bu 3.
<laughs> Gidiyor ama.
Yokuş aşağı gidiyor.
Ben ittireyim dur. Sana her dokunuşumda hasarım yükseliyor.
Çok saçma bir
<laughs> Kaçta gidiyor baba?
6
<laughs> Stop ediyor bir de.
<laughs> 32. Dur yandan vurma.
<laughs> Neden?
Yandan vurursan hızını alırsın. Siktir git. Git. Git vurma. Git kırma önüme. 30'da gidiyorum zaten. Bu yolu çıkarmam lazım.
Ben gireceğim. Oraya ben gireceğim.
Yapma.
Çekil oraya ben giriyorum.
Hayır.
Bana vurmazsın babacım. Rahat ol. Bak ben sana yolu açtım oğlum. Daha ne istiyorsun? <laughs> Baya beleş geçtin değil mi sen oradan?
Ben de dedim. Yok ödedim 50 işte.
<laughs> Değil mi? E durdun.
Ama şey yapsam geçerim. Mesela sen o yeşil yerde ödersin. Ben de hemen arkandan basarsam geçerim. Oyunda yapmıştım var yani denedim.
Motor bozuldu.
Senin de mi?
<laughs> Aynen. Sana arkadan dokunurken.
Yokuş yukarı çıkmıyor.
<laughs>
Çıkmıyor yokuş yukarı. Çıkmıyor.
Hadi baba. Hadi baba.
Hızım ona düştü. Şu virajı bir atlatsam. Hadi. Ay geri gidiyorum.
<laughs>
Geri gidiyorum. Tut beni.
Tuttum seni.
Hadi. Ben de 11. viteste arabayı kaldırmaya çalışıyorum. Benimki de ayrı bir öküzlük. Araba sağlam olsa kalkmaz.
Abi senin gayet senin öküzlüğünmüş.
Ama bir iki ile gidiyor şu anda yani. Sen vuruyorsun.
Al birinci vitesi al. Arabayı yüksek devir kullan böyle durumlarda.
Oğlum arabanın devri yükselmiyor zaten. O yüzden araba kalkmıyor.
<laughs>
<laughs> 5'ten yukarı yükselmiyor.
Şunun tipe bak.
%100 hasar. <laughs> Amına kodumun tırcısı. Senin yüzünden ne hale geldim.
Önünü kestim.
<laughs> Lan şerefsiz zaten %1'le gidiyor.
Küçücük bir dokunuşla önünü kestim.
<laughs> Sen beni salsan ben geçemezsin.
Bak gidiyorum aslında, sen beni saldın, görüyor musun?
<laughs> Aynen. Şey olayı da var. Mesela alıyorum bir Fiat Linea. Şık araba kiralama siteleri var, şirketleri var. <clears throat> Veriyorsun onlara. Onlar kiralıyor. Onlar arabayı kiralıyor. Sen de kâra ortak oluyor. Şeyler de var. Otomatlar. 1400 liraya parfüm sıkma otomatı alıyorsun. Kaç para mesela makina 1000 lira örneğin.
Genç girişimciliğin yolları.
İşgaliye parası var. Kira veriyorsun şeye, koyduğun kısma. Nereye koyduysan artık. Vurma bana, vurma. <laughs> Bana geliyor, küçük küçük bana geliyor. Kira da 500-600 lira falan. 1000 1500 lira maliyetini zaten çıkartıyor. 1 liraya kullanılıyor. Bir ayda üniversitede acayip böyle şeyler çok iyi tutar.
Üniversiteye koyacaksın en iyisi. Zaten var, herkes koyuyor. Onu o zaman üniversite kendi koymuyor mu? Böyle bir girişimci bir adam mı koyuyor?
Yok, aynen girişimciler yapıyor. Üniversiteye kirasını veriyorlar. Sığır çünkü üniversite.
E şey yapalım. Bir yere koyalım. Böyle bir Antalya'ya gezelim. Böyle çok kalabalığın olduğu da ama milletin yiyecek içecek bir şey alamadığı bir yer falan yok mu böyle?
Üniversitede parfüm sıkma şey mi koyuyorlar?
Yok, parfüm sıkma değil. İçecek otomatı, yiyecek otomatı falan.
Ha, otomatları bilmiyorum. Onlar masrafı da şeyi de büyük tabii. Kârı da büyük. Kâr marjı. Lan git amına koyayım.
Aha.
<laughs> Yolu kapatak mı? Kapatalım yolu.
Abi, kapatalım.
Darbe.
Abi, o bizi oyundan atılmanın yollarını arıyoruz şu an.
Darbe darbe. <laughs>
<laughs> Dur.
Gel. <laughs> Hocam senin yolu kapatman çok zor olacak.
<laughs> Ne?
<laughs> Senin kapatman çok zor olacak.
Evet, şu an oluyor zaten.
<laughs> Hamlelere bak. Sen direksiyonu dur bir. Sağa kır dümdüz. Kır sağa dümdüz.
Dur.
Sağa kır.
Dur. Ben şimdi nasıl halledeceğim? Sen kardeşim gibi.
Anam.
Ananı sikeyim. Sticky case.
Neydi o? Öbür nereden geldi geçti o?
Kim? Aşağı düştüydü.
<clears throat> Sen dur şimdi. Öyle dur, öyle dur, öyle dur. Dur, dur, dur. Dur biraz dur, bir dur amına koyayım. <laughs> Lan dur artık.
Şimdi gel. Dur dur bekle, ben halledeceğim, dur. Dur. Şimdi ilk ha tamam. Dur, oynaşma benden.
Heh.
Bak şimdi.
Heh.
Dur ama. Dur. Benim direksiyon normal değil ki. Ha.
<laughs> Ne yapıyorsun aga sen bu kadar yavaş?
Geri vermeye çalışıyorum.
<laughs> Hadi arabanın hızı yavaş, sen niye yavaşsın?
Sana mı sürtünüyorum ben? Ne yapıyorum?
Yap bakayım ne yapacaksın?
Aga niye basmıyor geri?
<coughs> El freni vardır.
O zaman dur. Ha.
Heh.
Dur öyle. Öyle dur.
<clears throat> Zaten hiç bomboş bir yol. Hiç kimse gelmez gitmez.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Kimse görünmüyor aynı. Biz burada sohbetimizi yapalım.
Ben bir bardakta suyumu alayım. Ama biz nasıl kapatacağız ki? Bize römork lazım abi. Yoksa kapatamayız.
Suyunu alma.
Ha?
Beni montajda uğraştırma. Otur şurada 5 dakika.
Çok susadım ama.
Sikin mi hiç amına koyayım? Otur işte.
İçmeyeceğim sikini. Susadım.
Aga çok güzel kapattık.
Geçemez değil mi?
Dumur oluruz geçerken.
Evet.
<laughs> Hızla gelir vurur. Hatta sen biraz ileri gelsene.
Gelin. Doğru, yerden tasarruf ederim. Demesi kolay. Gelsene diyor.
<laughs>
Al bak izle. Geliyorum.
Aha geliyor bir tane. Dur artık. Dur dur dur. Geliyor geliyor geliyor. Bak bak. <laughs> Bak geldi. Yavaş yavaş geliyor.
Aa geliyor.
<laughs>
Aa reportlanacağız oğlum ama.
Bas bas korna korna. Aga reportluyor bu geri. Saldır ona saldır. Saldır reportluyor.
Oğlum şeyde atılabiliriz biliyorsun değil mi?
Ne?
Full banda yiyebiliyorsun.
O zaman vurmayalım. Önünü keselim sürekli.
Zaten bir manevra hakkım var benim.
<laughs> Adam kornayla tepki veriyor. Aa geçiyor lan geçiyor lan. Lan geçiyor lan hocam. Aa durdurdum durdurdum. Vura vura durdurdum.
<laughs> Oğlum adama oyun oynatmıyoruz. Çok ayıp bir şey lan.
<laughs> Darbe. Rusmuş zaten boşver. Darbe ilan ettik.
İdiot.
Öyle mi diyor?
İdiot dedi sana.
<laughs> Dur ittiriyorum şu an. Vur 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 yüküne vur. %100 hasarında.
<laughs> Sorry. <laughs>
Aha yüküne vurdum.
Ama çok ayıp ya.
<laughs>
<laughs> Adam yıllardır kim bilir kaç kilometredir uğraşıyor ya. Bak ya.
Oo. <laughs>
Gözümün önünde resmen siktin adamı. Tecavüz etmişsin gibi üzüldüm ya.
Çok ayıp bir şey yapıyorum lan. Şşş, çok ayıp lan. Adam bak şu an report ediyor zaten. Hadi bas buradan, bas gidelim buradan. Vallahi report ediyor. Bir daha vurdum. Hocam yürü yürü. Yürü hocam.
Vur bana.
<laughs> Yürü amına koyayım. Niye dönmüyor bu araba? <laughs> Şimdi bas bas.
<laughs>
F7 F7 yol destek ekibini ara gidelim. Gidiyor gidiyor. Gidiyor hala pes etmedi. Dur hala pes etmedi. Önünü kes, önünü kes.
Durdurayım ben. Ne yapayım?
Önünü kes. Önünü kessene.
Üçle gidiyorum. <laughs> Nasıl keseyim amına koyayım?
<laughs>
Ayıp ayıp. Ben gittim valla.
Yol destek mi?
Aynen.
No Russian yazayım mı? No Russian. Adam yükü bıraktı gidiyor. Dur lan ben bunu yakalayacağım. Selektör melektör yapıyorum. Herifin savaşçı ruhu var ha. U atıyor şu an. Benimle kapışacak. Üf.
Nasıl olsa save alabilir, boş ver. Vicdan yapmıyorum hiç.
Acaba biliyor mu otomatik kayıt?
Biliyordur, eşek değildir. Rus bu. Her şeyi bilir bunlar.
Onu da bilmiyorsa hak etmiş zaten.
Beni mi kandırıyorsun lan sen? Beni mi kandırıyorsun? Benimle daşak geçiyor. Şu an yüküne geri gidiyor. Yok, kaçıyor. Ters şeritte kaçıyor.
Hocam sen hazır aksiyon yaşıyorsun. Ben bir su alayım geleyim.
<laughs> Aynen, sen git gel. Sen gel buraya. Aa, bir tane daha adam. Ne lan bu, belediye otobüsü mü? <laughs> Abi çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp. <laughs> Çok hızlı. <laughs> Yol destek. Diyona geri dön, evet. Aa, bitireyim videoyu. Artık videoyu bitireyim. Çok şey yaptık. Bir an önce de oyundan çıkayım. Of. Vallahi stres attım ha. Hocam.
Alo.
Hocam.
Ne yaptın?
Bir adam daha geldi. Adama koydum böyle. Kornasına falan bastı. Sinirlendi.
Çıkalım bence artık.
Şimdi onardım. Haritadan bir an önce çıkalım.
Artık çıkalım hocam yeter Mesut.
Adam da buraya gelmiş. Adam beni şey yapacak.
Zaten sen çıkmazsan adam attıracak biri yani hem de sonra.
Aynen, evet. Tamam, bitirelim o zaman videoyu. Nasıl para kazanılacağı üzerine, nasıl sermaye kullanılır üzerine anlamlı uzun bir sohbet.
Aynen ben <laughs> nasıl kusulur o da var arada.
<laughs> Sucuklu sosisli kusmuk.
<laughs> Lan otomatik kaydım silinmiş.
Ah. <laughs> Siktir, gerçekten mi?
Evet yok.
Daşak mı geçiyorsun lan?
Yok ciddiyim yok.
Yoktur abi, aşağıda otomatik kayıtları aç çıkarım.
Yok.
<laughs> Nasıl yok ya?
Yalan mı söyleyeceğim oğlum <laughs> yok işte.
Lan benim var. Deneyeyim.
Yeni yani yok derken yeni kayıt olmuş onun yerine o gitmiş.
Aşağı in var orada ya. Aşağı bayağı iniyor.
18.30'da yok birader 11'e geçiyor ondan sonra sabah 11'e. En son 11'de 12 12 14 diyor.
Tamam mı?
Ne zaman? 14 Aralık'ta oynadım oyunu.
Tamam, onu aç o zaman.
Oğlum o zaman benim param yoktu. Çok eski o.
<laughs> Lan zaten en son o zaman oynamadık mı?
Oldu mu o kadar?
Olmuştur ben. İstanbul'a gittim.
Bilmiyorum.
Oynamadık.
Deniyorum. Bakayım ben Muhammed'le falan da oynadım çünkü.
Neyse kapayım ben videoyu. Millete ne açsam amına koyayım. Kaan'ın save'i yok.
<laughs>
Muhammed'le oynamış Kaan. Parası yokmuş. Hadi gidelim biz. Hadi gittik biz.
Hadi bak.